Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir efsane video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar abone değilseniz abone olup beni çok çok mutlu ederseniz böyle videolardan da en kısa sırada haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir. Arkadaşlar videoya geçmeden önce 2100 MyClub paralı çekilişimiz ve hesap çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için abone olacaksın, like atacaksın ve yorumlara katılıyorum yazarak kendini belirteceksin. Arkadaşlar ne kadar farklı farklı hesaplardan abone olursanız size çıkma ihtimali çoğalır diyorum. Hemen şimdi konumuza gelelim. Konumuz dediğim gibi 25. yıla özel kutlaması ve Euro 2020. Hemen Euro 2020'nin hakkında bahsedelim. Ondan sonra kısa bir konuşma yapacağım 25. yıl kutlamasına özel ama detaylı olacak. Yani önemli bilgiler vereceğim. Ondan sonra da belki top açılımı yaparız. O zaman şimdi siteye gidelim. Euro 2020'nin hakkında bir bilgi vereyim. Evet arkadaşlar, sitemize geldik. Arkadaşlar siteye geçmeden önce, bilgileri söylemeden önce bu Euro 2020 hakkında bir yama çıkmış. 60 MB'lık ufak bir yama. İçinde efsane var ya, efsane değişiklikler var. Giriş falan değişti. Maç yerleri değişti. Yani bu yama yaptıktan sonra ben yaptım. Sonra tabi kaldırdım videoya girdiğim için. Eğer arkadaşlar siz videoda yapın diyorsanız detaylı bir şekilde yapacağım arkadaşlar. Yorumlarda belirtin, bu videonun yorumlarında belirtin diyorum. Yapayım mı yapmayayım mı? UEFA Euro 2020 30 Nisan'da ücretsiz güncelleme olarak sadece Futbol PES 2020'ye geliyor. Arkadaşlar PES 2020'ye geliyor. PC versiyonuna geliyor. Yani mobile gelmiyor, bilgisayara geliyor. Xbox, PlayStation gibi özellikler, yani o şey geliyor. PES 2020'ye geliyor, yani dediğim gibi mobile gelmiyor. Mobile de arkadaşlar yani bu POTUS denilen yılın takımı diyeyim. Yılın takımı gibi bir özellikler gelebilir veyahut da UEFA'daki oyuncular gelebilir. Yani Euro'daki oyuncular gelebilir. Şu an bilgilerimize geçelim. 30 Nisan'da Futbol PES 2020'ye gelen özel UEFA Euro 2020 içeriği futbol severlere Avrupa'nın seçkin futbol müsabakasını oyundan daha önce hiç görülmemiş bir şekilde tecrübe etme fırsatı sağlıyor. Bu ücretsiz güncellemede resmi kupa modunda UEFA Euro 2020 müsabakası ayrıca bu turnuvaya katılan 55 milli takım ve en yeni formalar ve takım kadroları bulunuyor.
Bununla birlikte Wembley Stadyumu nefes kesen bir gerçeklikle oyuna geliyor. Wembley Stadyumu üstelik UEFA Euro 2020 büyük final ev sahipliği yapılacak. Görüyorsunuz arkadaşlar, hangi güncelleme gelecekmiş? UEFA Euro 2020 Kupa yerel maç, Wembley Stadyumu, Saint Petersburg Stadyumu, resmi kupa, resmi maç topu, UEFA milli takımlardan 55 ülke. Bu içeriğe erişebilmek için ücretsiz güncelleme indirebilirsiniz diyor. Hemen bakalım Fransa'da işte tamam. Arkadaşlar böyle özellikler gelecekmiş. Güncellemenin içeriği bunlar yani. Dediğim gibi bununla ilgili bir, yani şu güncelleme şey olmuş. Ne diyeyim? Yaması olmuş mobile. Bu PlayStation'a gelecek. Mobile de yamasını yapmışlar. İstiyorsanız bakın çekebilirim. Yorumlarda belirtin diyorum. 60 megabaytlık bir yama, ufak bir yama ama güzel olmuş. Ben beğendim. Ufak olması kastırmaz da. Bu güzel özellikler de gelmiş. Türkiye'de işlerinde var bu yamanın. Türkiye'de dediğim gibi içinde var. Evet arkadaşlar, şimdi Euro 2020 hakkında konuştuk. Güncelleme detayı da bu. Yamayı da yap diyecekseniz ya yarın yetiştirebilirsem yarın veyahut da bugün yetiştirebilirsem bugün ikinci video olarak gelir. Eğer isteğinize bağlı tabii. O zaman şimdi 25. yıla özel bir konuşmamıza geçelim. Çok detaylı bir konuşma olacak. Evet arkadaşlar, 25. yıla özel kutlamamızın bilgilendirmesine geldik. PES Pro Evolution Soccer'ın bilgisayara ilk çıkış tarihini görüyorsunuz arkadaşlar. İlk yayın 15 Mart 2001. Arkadaşlar şimdi bu yılla ne alakası var? Yani bu ödülle ne alakası var diyeceksiniz. Hemen bir konuya açıklık getireyim. Arkadaşlar biliyorsunuz Konami 25. yılına özel kutlama getiriyor. Yani arkadaşlar bu ne zaman çıktığına dair bir belirtim. Ne zaman çıkmış arkadaşlar? Pro Evolution Soccer 15 Mart 2001'de ilk yayını çıkmış. Arkadaşlar Konami bayağı bir eskiden çıkmış. Yani 1955'lerde çıkmış. 1956'da yayına sürmüşler. Şimdi diyeceksiniz ki 2001 yazıyor. Bu Pro Evolution Soccer'la ilk anlaştığı tarih olması lazım. 15 Mart 2001'de ilk yayını, yani ilk sürümü çıkmış. 15 Mart'ta arkadaşlar, Mart'ı geçtiğimiz için bu şeyi geçelim. Bir de mobilleri düşündüğü için mobile de arkadaşlar PES Mobile'in telefonlara ilk çıkış tarihi 23 Mayıs 2017. Önümüzde bir koskoca Mayıs var arkadaşlar. Nisan'da biliyorsunuz tüm etkinlikler iptal olduğu gibi bir şey. O halden dolayı Japonya'da.
23 Mayıs'ta arkadaşlar, yani önümüzde bir ay gibi bir süreç var. Konami acaba 25. yıl özel kutlamasını tam 2017 yani 2020 ile 23 Mayıs'ında 3. yıla giriyor mobilde de. Mobilinde de 3. yılına girdiği için o zaman mı getirecek? Tam bir belli tarih yok. Ama çıkış tarihi kesin arkadaşlar. Bunu da ben bir tahmin yaptım. İnşallah anlamışsınızdır. Anlamadığınız noktalar olursa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu çıkış tarihini Play Store'a girerseniz mobil PES 2020 mobil yazın. Oradan arkadaşlar PES 2020 mobilin hakkındasına girin ve çıkış tarihini görüyorsunuz. Oradan ben SS'ini aldım, kırptım fotoğrafı koydum. 23 Mayıs 2017'de çıkmış. Şimdi arkadaşlar gördünüz. Şimdi şeye geçelim, siteye geçelim. Bakalım sitede bir açıklama var mı? Konami bir resmi açıklama yapmış mı? Evet arkadaşlar, şu an siteye girdik. Siteye aşağı doğru inelim. İnşallah ben de sizle beraber yine bakacağım. Bir açıklama yapmıştır artık. Şöyle inelim inelim. 25. yıl kutlaması bölümü 2 çok yakında. Sadece yaptığı açıklama bu. Çok yakında. Şu. Gördüğünüz siteyi de göstereyim ki aklınızda bir şey kalmasın diye gösterdim. Sitede hiçbir açıklama yok. Sadece yaptığı açıklama çok yakında. 25. yıl kutlaması bölüm 2 çok yakında. Bu mantığı arkadaşlar inşallah anlamışsınızdır. O zaman şimdi bir PES'e geçelim. Bir top açılımı yaparız ve bunları da konuşuruz. Evet arkadaşlar, PES 2020 Mobile'a geçtik. 500 MyClub parasına yakın bir top açılımı yapacağız. Hatta 500 MyClub parası top açılımı yapacağız. İnşallah bir ikonik kart buluruz diyorum. Şöyle haydi enzubillahimineşşeytanirracim bismillahirrahmanirrahim dedim. Allah'ım ne olur bir ilk toptan ikonik kart buluruz diyorum. Dediğim gibi arkadaşlar 25. yıla özel kutlaması alakalı olabilir. PES 2020 Mobile'in yani PES Mobile'in çıkma tarihiyle alakalı olabilir veyahut da PES 2001'in yani PES Evolution Soccer'ın çıkma tarihi olabilir. Bu iki tarih önemli bizim için. Bu arada gümüş top bulduk. Dediğim gibi yamayı da unutmayın arkadaşlar. Lütfen belirtin. Ona göre yarını veyahut da bugüne yetiştireyim. İsteğinize bağlı yani. 60 MB'lık ufak bir yama ama içinde maça dair yani maç yapıyoruz. Üstteki o skorların gösterdiği yerler falan değişiyor. Sarı top bulduk. Schalke'den. Hemen şöyle geçelim. Böyle bilgilendirme videolarından en yakın sürede haberdar almak istiyorsanız arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sıra falan <laughs> kusura bakmayın.
Şöyle tıkladık. Dünkü videoyu izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Dün de efsane bir bilgilendirme videosu oldu ve İspanya'ya gittik. Hadi lan. Siyah topu bulduk ve Messi mi? 15 numara. Bir an sol ayağı görünce heyecanlandım. 15 numara. Abi bir an sol ayak geldi. Stoper geldi. 86 overall'lı. Hemen geçiyorum. 100 MyClub parasını ödedim. Hadi tekrardan İspanya'ya git ve bize bir ikonik kart ver Konami. Iniesta'yı, Xavi'yi, Puyol'u istiyoruz. Pardon, Xavi'yi, Puyol'u istiyoruz. Ve İspanya'ya gitti. Xavi, Puyol ve Iniesta. Bulduk lan. İşte bu lan. 6 numara Iniesta mı? Pardon. Xavi'yi bulduk. Arkadaşlar Xavi'yi bulduk. 91 overall'lu Xavi'yi bulduk. Güzel oldu ya. Normal top açılımında bulamıyoruz. Burada buluyoruz. Biraz da hissettim var ya, top kontrolü 95. Alçaktan pas 96. Şöyle bakıyoruz. Çift dokunuş, sombrero, ayak çalım ve dönüş, içe sektirme, topuk hareketi, tek pas, ara pası verme, dengeli pas, dış preseci, kaptanlık gibi özellikleri var. Xavi'yi bulduk lan. Aga abi güzel oldu, 91 overall'lı orta saha. Xavi hoş geldin takımımıza diyorum. Normal top açılımı videosunda bulamıyoruz ama bilgilendirme videosunda buluyoruz. Biraz da içimden yani hissettim, ne yalan söyleyeyim, bir an gelecek dedim. Siyah topun ardından İngiltere'ye gitti. Git abi, sonunda istediğimiz oyuncuyu bulduk. Gümüş top bulduk, olsun. Arsenal'dan. Dediğim gibi arkadaşlar, atlamadan zıplamadan inşallah izlemişsinizdir bu videoyu. Çünkü detaylı bilgiler verdim. Şöyle geçelim. Çekilişe de lütfen katılın. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız, yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Bunları yaptıktan sonra çekilişimize ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Hesap çekilişimize de katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Samet Aydoğan'a kalın. Bay bay.